Ne oluyor? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Üçüncü deneyişim videoyu. Üçüncü video deneyişim. İnşallah bu sefer olur. Yani arkadaşlar geri dönüşün hatırına beş like istiyorum bu video arkadaşlar. Bir de şey neydi? Hı. Arkadaşlar eğer çok video atabilirsem eğer çok video atabilirsem ee, her gün iki video gelir. Her gün iki video gelir çok atabilirsem. Eğer çok atamazsam her gün bir video, eğer hiç atamazsam iki günde bir video gelecek. Yani ama e, bugün